Merhaba canlarım, merhaba güzellerim, merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle yine şiir konusuyla birlikteyiz. Şiirde ana duygu konusuyla birlikteyiz. Bazı insanlar için şiir bir yaşam biçimidir. Yazmadan yaşayamazlar. Evet, en heyecan duyduğum konulardan birisi. Sevgili öğrenciler, şiirleri okurken ya da dinlerken bizde mutlaka bir duygu belirir. Nasıl şarkı dinlerken, türkü dinlerken, herhangi bir müzik dinlerken duygu beliriyorsa, şiiri okurken de dinlerken de duygular belirir. Şiirler duygu yüklü yazılardır. Onları okurken bizlerde aşk, sevgi, özlem, umut, korku gibi duygular belirir. Şiiri okurken veya dinlerken hissettiğimiz bu duyguya ana duygu denir değerli öğrencilerim. Mutlaka her şiirin bize vermek istediği duygusal bir mesaj vardır. Bu mesaj bazen sevgi, bazen özlem, bazen aşk, bazen nefret olabilir. Evet, şiirde okunduğunda ya da duyulduğunda bize verilen, bize beliren duyguya ana duygu deniliyor. Evet, şimdi örnek şiirlerle bu konuyu daha da iyi anlayalım. Evet, bugün e, Pampamız yanımızda yok. Bugün yalnızız ama palalarımız yanımızda. Birinci örneğimize, birinci şiirimize başlayalım. Öğretmenim, canım benim, sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana. Evet, bu şiirimizi okuduğumuzda bizde beliren duygu nedir değerli öğrenciler, sevgili öğrenciler? Tabii ki bize beliren duygu öğretmen sevgisidir. Bize beliren duygu öğretmen sevgisi. Öğretmenler çok değerli, kutsal insanlardır sevgili öğrenciler. Bilgi taşıyıcılarıdır. Evet, mesleğini hakkıyla yapan insanlar gerçekten çok değerlidir. Şimdi ikinci örneğimize geçiyoruz. Şimdi okullu olduk. Sınıfları doldurduk. Neşeliyiz hepimiz. Yaşasın okulumuz. Evet, mini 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 birileri okula giderken o heyecan içerisinde hoplaya zıplaya giderken görür gibiyim.
İşte bu şiirimizde de okuduğumuzda, duyduğumuzda bizde beliren duygu nedir? Tabii ki okul sevgisi sevgili öğrenciler. Bizde beliren duygu okul sevgisi. Okul bütün insanları sosyalleştirir, birbirine yaklaştırır, birbiriyle anlaşmasını, tanışmasını, konuşmasını öğretir. Okul bilgi yuvasıdır. Evet, palalarımızı aldık, logomuzu aldık. Şimdi ikinci sayfadaki şiirlerimizle devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Logomuzu koyduk. T O, Türkçe Okulu. Tepe gözümüzü koyduk. Palalarımız nerede? Büyük pala Gonzales ve küçük palamızı da şöyle yerleştirelim. Evet. Şimdi gerçekten de çok güzel şiirlerle devam edeceğim. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbülü vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere, dikenler içinde sarı gül vardır. Mükemmel bir şiir sevgili öğrenciler. Bu şiir sıla hasretini, doğduğumuz, büyüdüğümüz, çocukluğunu yaşadığımız, çocukluğunu geçirdiğimiz köyümüze, kasabamıza, mahallemize, sokağımıza duyduğumuz özlemi, hasreti anlatan bir şiirdir. Çok meşhur bir şairimiz yazmış. Soy ismi Bölükbaşı. Evet, siz de lütfen araştırın. Bu şairimizin kim olduğunu bulun. Doğduğumuz yere duyulan özlemde gerçekten bu şiir en üst sıralarda benim için. Bu şiirin ana duygusu da nedir? Özlemdir sevgili öğrenciler. Doğduğumuz yere duyulan özlem. Doğduğumuz yere sıla deniliyor. Sıla özlemi. İkinci şiirimiz. Severim, sevilirim, değerliyim, bilirim. İlk öğretmen annemin ellerinden öperim. Evet, bu şiirde güzel bir şiir. Bu şiiri de yazan şairimizin ismi Fedai. Soy ismini de boş bıraktım. Bunu araştırıp sizler bulun sevgili öğrenciler. Bu şiirin de ana duygusu nedir? Tabii ki anne sevgisi. Anne sevgisi değerli öğrenciler. Evet, üçüncü şiirimiz. Mükemmel bir şiir. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Evet sevgili öğrenciler, Geçmişi en az beş bin yıla dayanan kahraman bir milletin, Türk milletinin özgürlük aşkını, özgürlük tutkusunu, bağımsızlık hasli özelliğini anlatan bir şiir. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Evet, çok değerli bir şairimiz yazdı bunu. Soy ismi Ersoy ve çok bilinen bir şiirden alıntı iki mısra değerli öğrenciler. Bunu da araştırın hangi şiirimi, şairimiz yazdı. Evet, bu şiirin ana duygusu kahraman Türk milletinin vefa, vefakar, cefakar, misafirperver, dost canlısı, komşu canlısı, akraba canlısı, arkadaş canlısı. En azından bizim temel özelliğimiz buydu. Son zamanlarda aşılmış olabilir. Bu kahraman milletin özgürlük aşkını anlatan bir şiir. Ana duygusu da özgürlük. Özgürlük. Bir düşünür diyor. Ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam. Hürriyet, hürriyet ile özgürlük eş anlamlı sevgili öğrenciler. Evet. Şimdi sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Umarım ana duyguyu anlıyorsunuz. Palalarımızı alıyoruz. To'yu aldık. Tepe gözümüzü aldık. Pala pampamız da şimdi dersimize katıldı. Değerli öğrenciler, ana duygu konusuna testimizle devam ediyoruz. Çoktan seçmeli sorumuzla devam ediyoruz. Evet, okur musun Pala Pampam?
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorlara mavilikleri süreceğiz çocuklar. İnanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler.
Teşekkür ediyorum. Aferin Pampam benim. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar, inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Türk Edebiyatı'nın, Cumhuriyet Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden biri Nazım Hikmet Ran'ın yazmış olduğu dörtlüğü paylaştım. Yukarıdaki dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? Bu şiiri okuduğumuzda bize beliren duygu, temel duygu, bize verdiği en büyük mesaj duygu olarak nedir diye soruyor. A şıkkı sevgi dolu bir dünya umudu.
Sevgi dolu bir dünya umudu. B şıkkı yaşama sevinci. C şıkkı varlık içinde yaşama hayali. D şıkkı geleceğe dair umudun bitmesi. Burada Nazım Hikmet şairimiz çok güzel günler göreceği, göreceğimizi söylüyor. Ve büyük bir umut içerisinde bütün dünya, ülke insanlarının, dünya insanlarının sevgi içerisinde yaşayacağı bir dünya umudu içerisinde. Değerli öğrenciler, dolayısıyla doğru şıkkımız doğrudan A şıkkı.
A.
Evet, doğru cevap karşımıza hemen A şıkkında çıktı. Sevgi dolu bir dünya umudu. Evet, teşekkür ediyorum sevgili öğrenciler ve sevgili Pampam. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın.